Çalış'ta bulunan Villa Şener iki, sevdiklerinizle doğası ve deniziyle kendine hayran bırakacak güzellikteki villada tatil deneyimi yaşamak istiyorsanız tam da size göre bir tercih olacaktır. Villa Şener iki, özel havuzlu villa seçeneğimiz dört yatak odası ile yedi kişiye kadar konaklama imkanı sunmaktadır. Villamızda minik misafirlerimiz için ayrıca bebek yatağı avantajı da bulunmaktadır. Sevdiklerinizle eğlenceli bir tatil geçirebilir, hep birlikte yürüme mesafesindeki plajların yolunu tutabilir, eğlencenin dozunu kat be kat arttırabilirsiniz. Denize yakın Villa Şener iki sayesinde sevdiklerinizle unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayacak, bol bol oksijene doyacak, su ve toprağın sakinleştirici özelliğiyle evinize tazelenmiş ve arınmış olarak döneceksiniz.